Nafilelerin neler? Güzel ahlakın var mı? İnsanlara iyiliğin var mı? Hayır hasenatın var mı? Güler yüzün var mı? Beş vakit namaz kılıyorsun. Gece teheccüde bile kalkıyorsun ama suratın mahkeme duvarı. Böyle Müslüman olur mu ya? Tebessümüke fî veşi ahîke sadakatun. Bir Müslüman kardeşine tebessüm etmen sadakadır diyordu Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Tebessüm ya. Bedavadan sevap kazanma yolu. Tebessüm. Bunu bile yapmaktan aciz insanlar var ya. Bir tebessümü bile Müslüman kardeşine çok gören insanlar var. Ve biliyor musunuz arkadaşlar? Sebepsiz yere, hiçbir sebep yokken asık suratlı olmak, kaşlarını çatmak kul hakkıdır. Kul hakkıdır. Kul hakkı deyince sadece birilerinin malını çalmak, malını gasp etmek, aklınıza bu gelmesin. Onlar da kul hakkıdır ama sebepsiz yere suratını asmak, kaşlarını çatmak, hiçbir şey yok. Bu da kul hakkıdır. Bu da kul hakkıdır.